Herkese merhabalar dostlar. Adım Adım Toplayıcılık rehberimizin 4. videosundayız. Bazen videolara girişlerde hangi serideyiz, hangi bölümdeyiz karıştırabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Ama şu an için hem kanal da çok güzel gidiyor, hem geri dönüşleriniz de çok güzel gidiyor. Oyun içinden de çok güzel geri dönüşler veriyorsunuz bana. Teşekkür ediyorum. Ama sizden her zamanki tek desteğim bir abone olmanız, bir beğenmeniz benim için gayet yeterli bir destektir. Şimdi bu videomuzun konusu Grandmaster. Grandmaster tarafı biraz illallah ettirecek bir kısım ve biraz da herkesin yapamayacağı bir kısım. Zaten daha doğrusu toplama tarafı herkesin yapabileceği bir farm kısmı değil. Neden? Yani toplama yapmak çok rahat ama gelir bazında biraz düşük kalıyor normal farma göre ama bu tamamen oyunun ekonomisiyle bağlantılı bir durum. Yani bana kalırsa toplama tarafının daha değerli olması lazım. Yani oyuncular bu taraftaki ekonomiyi koruyabilirse kendi işlerinde zaten burası yeterince güzel bir değerde kalabilir ama genelde oyuncular buradaki değeri sürekli düşürdükleri için hem akışına hasta olsun, yani parasal olarak attığınız coins KS'leri bile çoğu oyuncu çok fazla atıyor. Yani 10K'ya koyduğu bir şeye gidip adam bir anda 9K'ya düşüyor, koyuyor. En düşük fiyatı 9K alıyor. Ondan sonraki 8K'ya koyuyor. Bu şekilde piyasayı bayağı bir düşürüyorlar. Yani bu şekilde düşürmek çok yanlış. Yani her zaman bir coins KS kültürünü benimsemişimdir. Genelde çoğu zaman hep böyle birer K coinslerle KS atarım. En fazla attığım 5 coins'tir. Yani böyle ufak mevlalarda coinsleri KS atarak yaptığımızda hem piyasa korunmuş oluyor hem de biz bu toplama işinden biraz daha fazla kar elde etmiş oluyoruz. Hem de oyuna katkısı daha fazla oluyor. Şimdi konumuza geçelim. Grandmaster kısmı. Biz ne anlatmıştık? Tools'ları anlattık. Sonra meslekler toplama kısmını anlattık. Sonra craft kısmı, profession kısmını anlattık ve bunlara sol meslekler, sağ meslekler diye ayırdık. Şimdi bir de burada ekstradan karakterimizin üzerine özellik ekleyebilecek Grandmaster kısmı var. Buradaki Grandmaster kısmı şu anlama geliyor. Karakterimiz bu Grandmaster kısmı tamamen sağ tarafa bağımlı bir durum bu arada. Yani sağ taraftaki meslekleriniz tamamı 10 level olursa Grandmaster 1 oluyorsunuz. 20 olursa 2 oluyorsunuz. 30 olursa 3 oluyorsunuz. 40 olursa 4 oluyorsunuz. Hemen bir tane de join diyelim buraya.
Grandmaster kısmında ise şimdi ben 10 level kasıyorum hepsini ve Grandmaster 1 olacağım ve karşısında bana %20 XP verecek. Arttı. %20 XP'mi arttıracak buradan gelen XP'mi ve %10 toplama bonusu verecek. Ardından 2'ye kastığımda ise bana %30 XP bonus verecek. %25 daha toplama bonus verip crafting tarafında da %30 XP artışı sağlayacak. Yani sağ tarafta bastığım mesleklerinden gelen XP'yi %30 arttıracak demek. 3'te ise bu durum 40'a çıkıyor. Ekstradan eklenen özellikleri söylüyorum. Bu özellikler üst üste biniyor bu arada. Ben üst üste bindiğini düşünüyorum bu arada bu speedlerin. Yani tamamen 20'den 75'e değişiyor mu? Oradan tam emin değilim. Yanlış bilgi vermeyeyim. Onu çünkü Grandmaster 4 kasmadığım için tam denemiş vaziyette değilim. Grandmaster 4 ya da 2-3 arkadaşlar varsa yorumlarda belirtebilirler bu durumu. Daha sonrasında Grandmaster 3'te bize şöyle bir bonus daha ekleniyor. Crafting Cost. Sonra Crafting Cooldown bonusu ekleniyor. %10'luk. Ve malzemeler arası %20'lik cooldown'ı düşüren bir bonus ekleniyor. Nedir? Yani ben şu an Sandstone topluyorum. Gidip stack topladığımda 30 saniyelik bekleme sürem 27 saniye düşecek demektir. 4'te ise bu durum %40 oranında geliyor. Crafting cooldown'um da düşüyor. Cost'um da artıyor. Buradaki bonuslarımın hepsi artıyor. Grandmaster 4 kasmak gayet de eziyet bir durum. Çünkü sağ tarafı ilerletmek, 10 level'e kadar ilerletmek o kadar zor olmayabilir ama 10 level'den sonrasında artık yavaş yavaş eziyet çekmeye başlıyorsunuz her birinde. Sizi bayağı bir yoruyor. Yani şu an ben en çok yoranlardan birisi zaten Weapon Smithing, Armor Smithing, Tailoring, Cooking, Jewelcraft. Ya buradaki tüm meslekler yoruyor aslında 10 levelden sonra. İyice yormaya başlıyor. Yani şu an 10 levele kasmak bile zor gelirken ya ben bir yandan düşünüyorum GM2, GM3 gittiğimde buradakiler bana ne kadar zor gelecek. Ya büyük ihtimalle zaten burayı sıfıra kendimiz kastık, kendimiz bastık gibi durumları yapamıyoruz. Çünkü çok çok uzun sürer. Yani bir belki 2 sene kadar sürebilir bu durum. Tamamen burada oyun içindeki parayı biraz daha bu tarafa yatırım yaparak ilerleyebiliriz burada anca. Diğer türlü yapmamız çok zor. CF çekmeden hemen konuyu bitireceğim zaten. Şu an Grandmaster'da zaten level cap 4. O yüzden sadece GM4 var. Ama level cap 5 geldiğinde %60'a çıkıyor burada. Yani GM6 bir karakter %100. Yani GM6 bir karakter yapan bir insan zaten tam bir işsiz. Yani ama karakter o kadar çok değerli olur ki GM6 bir karakter oyunda. Şu oluyor zaten. Yani Sandstone'u bırakıyorum, direkt geçiyorum, stack topluyorum. Hiç bekleme yok. Önüme gelen tüm malzemeleri hızlı hızlı topluyorum ve yani pataküte girişiyorum anlamında bir anlam çıkartıyoruz buradaki bonuslardan.
Yani Grandmaster 6 zaten endgame yani. Buradaki toplama şeyinin endgame'i Grandmaster 6. Bakalım ilerleyen güncellemelerde neler gelecek, neler yapacaklar, burayı nasıl genişletecekler görmüş olacağız zaten. Buradaki Grandmaster bonuslarınız da burası ve Premium'dan gelen bonuslarınız da artı silahlardan U harfinden Profession bonus kısmına bastığınızda buradaki toplam speedlerinizi, yani mesleklerin ve craftlarınızın speedlerini görebiliyorsunuz. Buraya bir kısım daha gelse keşke ve XP değerlerini de görebilsek. Buraya XP değerleri eklendiğinde, yani buradaki tüm bonusları doğru şekilde burada yansıtabiliyorlarsa, hepsini görebiliyorsak çok güzel bir tablo olacak zaten bizim için. Ona göre ilerleme yapacağız. Biraz hızlı bir bölüm oldu. Zaten Grandmaster konusu o kadar detaylı değil. Sadece bilmeniz gerekenleri anlattım. Bu videoluk bu kadardı. Videoları beğenerek, abone olarak destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.